Sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Vurdum onu. Aldı. Gittim buraya, gittim buraya. Çalmak mümkün mü? Lazerler falan bir. Çalamıyor muyuz o kapıyı? Hemen yerimizi bağlayalım. Bunu aldım. Onu kamula tutukladım seni. Gel buraya. Pakrama mama atıldı. Hep bize yedi yedi üretiyor. Çok güzel bir şey. Kitap kapat. Bakın arkadaşlar. Değil. Clifford'un Victor'un ne? Fusktela Brainot oynuyor normalde. üç yüz ellilik işte, gel buraya. Pat pat patapim. Sıfır param kaldı. Ama bu bır bır patapime değer. Bır bır patapim tralala. Bır bır patapim tral trala. Cappuccino assassino. My potato stop. Gel buraya. Chimpanzini, bananini. Burada Blina, Piccina var. Para kasalım ve gidelim. Hemen buradan Trullamelo Trullicina yok. Ballerina, capu cappuccina, capu cappuccina. Tra trala, hey, tra tralala. Prego Camella Bufo. Şimdi bu adamdan bir şeyler çalmak istiyorum. Ne var? Frilla frillası var. My pot hot hot stop var. Esok kola. Yani ne zaman açılacak bu adamın? Bir dakika. Yok be. Ti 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 sahur. Ti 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 sahur. altı K mı? Bana bir bir K'lık patlat abi buradan. Hemen ti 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 sahur. Koyalım. Sen buraya mahkumsun lan. Pakra Hammamat. Bunu da almak istiyorum ya. Pakra Hammamat'ı da almak istiyorum. Bana Pakra Hammamat'ı verin. Konuşamıyorum da. Bana Pakra Hammamat'ı verin aga be. Kötü pat kapat alabilir miyim? Alabiliyorum. Kötü pat kapat alabiliyorum. Kötü pat kapat alabiliyorum. Kötü pat kapat, kötü pat kapat.
Alın. Kapat kapat. kırk üretiyor. Çok güzel. Şimdi bu adamın yerine gideceğim de benim bir dakikam kalmış. Neyse. Kat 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 kat. Oh. Oh my, oh my god bro. Şimdi bunu nasıl yapıyorlar bak bakalım. Hemen bana dört, dört K altı K lan. Neyse harcamayacağım paramı. Oh my goodness. E çok sekolah çalmak istiyorum ben buradan. Ne bu? Şink Otobüs King. Oo. Ne var? Teröristler üç yüz altmış dört K diyor. Ama ben Esok Sekolah çalmak istiyorum. Tam yeri ne? Tam yeri bir dakika. Tamam, hızlı. Bir dakikaya açılıyor. Benim yerim açıkmış. Benim yerimde bir dakikaya. Olacak. Böyle çok çikolata bizim elimize geçerse biliyoruz mu hadi arkadaşlar. Yırttık yırttık. Esok Sekolah. Kaç. Oğlum bitsene. Sana. E e e esok. E e esel. E e e esok. Se seke sekolah. Ben bu adamın esok sekolahını çalmak istiyorum arkadaşlar. Hayır. Hayır. Udin din din dun. Modin din din dun. Tek seferde yalnız bir brainrot parmak oluyor. seksen beş T L veriyor lan bu. Saat geliyor dörde. Burada da hasta yerler var da. İkinci yuva için para lazım. Para para. Bunun yeri atılmalı değil mi artık ya? Sana bir tane şaplak. Atıl atıl hayır ya. Ben bilmiştim kaçın. Bilezikler geri dönüyor ne demek abi ya? Oha! Efsanevi bakın arkadaşlar, sekiz milyonluk. Aldı. Aldı Palıyor Division. Ben sana bir Urfalı bir dursana. Yere açıyor bir dakika ya. Of ya. Ta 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 tavur sahur. Ta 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 sahur. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino ya.
Anladım, anladım, oyun çok güzel. Oyun çok güzel. Anladım, oyunu anladım, oyunu anladım. Anladım, oyunu anladım. beş yüz K mı? Ne diyor lan bu? Benim hala yirmi sekiz K'm var. Bu adam bana anlatıyor ki beş yüz yok, altı yüz K'lik bir şey. Yok, beş yüzmüş. Yer açık, yer açık, yer açık, yer açık. Ne var, ne var? Samasının mı öyle? Ama bu diyor bu böyle sorulmaz. Niye ya? Ama ben bunu alırım. Kapatıyorum. Kaçırıyorum. Kaçırıyorum. Apan apan apan. Hayır ya. O kapı. Para kaçalım hemen. Kaç sürede? yüz elli. Çok güzel. Tehlikeli garanti. Oo. Oha, içeri bakın. Bakın arkadaşlar içeriye. İlerlemeyi takip edelim. Bana haber ver. Ti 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 sahur. Ti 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 sahur. Bak git buradan. Bunu alacağım. Kim olduğunu bana tripa tropa tropa tıppa lazım. Dudu bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Oha be. Oha be. Los Mateus. Los Mateus. Vuralım adama. Vurun adama. Artık yer yok. Artık yer yok mu? Kaç kaç kaç. Sat. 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 Sat.
Tamam, bura güzel. Bir tane buradan T R T sahur. Taktım. Frigo Camelo Bufo. Evet, buraya geldim Frigo Be. Saçların doğru. Şimdi tun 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 tun. Tun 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 tun. Bir dakika. Hayır, ne vuruyorsun ya? Vurmasana. Eşek. Eşek ya. Uh, dönüşüm. Arkadaşlar param çok az. Lan lan ne bu ne lan? Sen her şeyi alıyorsun. Sen her şeyi alma ya. Oo, alma ya. Almayacaksın. Onu ben aldım. Hop aldım. Sonra arkadaşlar bu kadar video.